Gölcük ilçesinde yaşayan emekli Deniz Astsubayı Yusuf Akmeşe, hobi olarak başladığı gemi modelciliğini mesleğe dönüştürdü.
Gedikli eğitim gemisi bu. 1865 yılında yapılmış. Modelini gördük ama 70'li yıllarda yapılmış. Biz bunu fotoğraflardan faydalanarak yaptık. Piri Reis denizaltımız Gölcük Tersanesi Komutanlığı'nda yapılıyor.
22 yıldır hobi olarak gemi modelciliği ile ilgilenen Akmeşe, açtığı atölyede 12 yıldır hediyelik gemiler üretiyor.
Mizanse edilen bir diorama yapılmıştır. Bu da kendi yaptığım ilk modellerden bir tanesi. İkinci veya üçüncü model. 19. yüzyıl çektirme diye geçiyor. Bu tamamen el yapımı, çıtalarla, planına uygun.
Birbirinden güzel maket ve model gemiler yapan Akmeşe, görev yaptığı Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda bulunan gemilerin de birebir benzerlerini üretiyor. Kendisine adeta donanma inşa eden Akmeşe'nin tek amacı gençlere Deniz Kuvvetleri'ni tanıtmak.
Bundan 2010 yılında emekli olarak Deniz Astsubayı olarak hayatımı devam ettiriyorum. 24 yıl görev yaptım. Çalışmaları donanma içerisinde kurs yeri vardı. Orada önce resimle başladım. Bir müddet yaptıktan sonra yan tarafta gemi modelciliği ile ilgili bir çalışmalar vardı. Oraya geçtik. Gibi artık donanmayla ilgili değil de bütün denizcilikle ilgili Türkiye'ye tam anlamıyla anlatabilmek. Benim esas amacım bunların deniz kuvvetlerinin, donanmanın tam anlamıyla böyle görsel olarak tanıtılması. Osmanlı döneminden kalma özellikle mesela tablolar yaptık. İstanbul Deniz Müzesi'nin açılışı için kadırga tablomuz var. Onun haricinde sandallar, işte 19. yüzyıl çektirme var. TCG Anadolu diye geçiyor. İnşallah TCG Trakya'da yapılıyor şu anda. Biz üzerine biraz daha zaman geçsin, netleşsin. Ondan sonra işte Bayraktar grubu belki koyulacaksa o grubu koyacağız üzerine obje olarak. TCG Anadolu. Bizim ilk helikopter, uçak, lojistik gemimiz diye, en büyük gemimiz diye tanımlayabiliriz. Bu da Dünya Bahriyesi bizim kendi çevremiz açısından ciddi bir güç. Bu uğraş çok güzel bir uğraş. Severek yapılması gerekiyor. Severek yapılırsa hem maddi hem manevi gelir yapabilir.